Ben ondan evvel abi gittim ya. Sen bir daha gitmedim oraya. Bir niyetim vardı mezara da. Doktor var şimdi. Ne var abi doktora gideceğim. Doktordan sonra mezara gideceğim. Öyle bir niyetim de var.
Nereden rahatsızsın hayrola?
Ben
Gözden mi? Dayım gelip gidiyor mu? Ha baba?
ne?
Dayım gelip gidiyor mu?
Kimden?
Mamer dayım.
Biri de gelmiyor. Ne Muammer ne Zekai. Biri de gelmiyor.
Onları açtım telefonunu ama telefonu açmıyorlar. Duymuyor mu ne iştir?
Gelmiyor. İyi kötü. İyi kötü yaptık oğlum. Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah yardım etti.
Evet.
İyi kötü yaptık. Allah'ıma şükür.
Allah kabul etsin, ne diyelim.
Bin şükür.
O da sağ salim öylece geldi geçti.
He. Rahmet et. O değil, beni ben öleceğim, beni ben öleceğim, beni ben öleceğim diye. Allah söylemeyeceğim. Beni anam götürecekti, söylemeyeceğim. Söyle bir. Beni ben rüya gördüm, durum böyle böyle de söylemiyor.
Ya o an için içinden geçeni söylemiştir. O da belki ondandır.
O. Ne yapayım ben yapacağım? Allah yardımcım olsun. Allah uzun ömür versin dedim. Ne diyeyim başka? Doktor doktor götürdüm, bakıttım sana. Elimden gelen muamele yaptım sana. Sen, sana yapmadım. Yapmadım. Öylece İzmir'de yedirttim dedi.
İşte vade orada yetmemiş baba, ne yapacaksın?
Vallahi ya. Oradan geldi Manisa'ya. Manisa'dan geçti Turgutlu eski hastaneye Doğangil'le. O hastane kalktı. Salli Hastane. Salli Hastane'de kalktı. Turgutlu Hastanesi'ne. Ne yapalım? Vallahi.
Demin ben yatıyordum da.
Evet.
Ee, şuralarda bir sarı köpek var. Kuyruksuz. Gezettiği sokaklarda. O tüyde köpeğin biri saldırıyor bana. Elimde bastım var.
Ne zaman?
Ciddi daha demin rüya gördüm. Böyle kö köpeğine çomağına kalktım öte yana. Elimde çomağı attım sana. Kalktırıvereyim köpeği. Köpek dinliyor. Açmış bana saldırıyor. Ulan anam feyza verdi. Nerede feyza verdi? Daha demin. Sen gelmedi bana. Berat dedim. Bir de ekmek aldı geldi. Köpeğe ver de bize saldırmasınlar dedim. Anan ekmek almaya gitti içeri. Ben uyandım. Kimse kalmadı.
Az önce rüya gördüm ha.
Rüya gördüm. Vallahi.
Nasıl durumdaydı annem?
Ananı ben gördüğüm anda hep ayağımda eski don, bazen don var ayağımda anam hep onu görüyorum. Bunlara kadar, bunlara kadar. Hep onu görüyorum. Hep onu görüyorum. Bazen don yok.